Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız ve yepyeni bir oyun oynuyoruz. <clears throat> Arkadaşlar bu arada sabah daha yeni kalktım. Sesim kötü olabilir. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. İlk önce geliyorum. Arkadaşlar Kitty diye bir oyun, fare oyunu. Ama nasıl Kitty kedi bizi kovalayacak. Biz de fareler olarak görevleri yapacağız. Yani gizemleri çözerek evden kaçmaya çalışacağız. Tabi yanımızda başka insanlar da olacak. Diyoruz. Evet. Kitty olabiliyoruz. Başladı ki. Şimdi Pinky var. Onu kurtarmaya çalışacağız. Pinky şu an tuzağa düştü. Evet, tuzağa düştü Pinky. Kitty de bakın şu. Şu var ya bu uzun. İşte ondan kaçarak tuzakları, ondan kaçarak gizemleri çözeceğiz. Nasıl olduğunu bilmiyorum da. Evet, şu an oyunu bize gösteriyor. Roblox'ta bir oyun bu arada. Roblox'un oyunu. Anne. Korkuyorum. Oyunu öğreniyor. Ay oyunmuş ha. Peki yanımızda başka birisi yok mu acaba? Aa! Ya! Kaçtık. Nerede o? Kaçsam mı? Hayır! Hayır! O kaçtı. O orada bekliyor.
Orada bekliyor. Aa, bekliyor. Nasıl öldüm lan? Ben aslında kaçarım da şu an bununla oynuyorum. Bizi yakalayınca ne yapıyor? Selamünaleyküm. Ay hiçbir şey yapmıyor. Ne yapıyor? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Biz gizemleri çözelim. Ha, burada kilitli. Bunu alabiliyor muyum? Ha, bunu. Kitty merhaba. Şu an galiba oyunu öğrenme aşamasında olabiliriz. Ay, yanında başka fare var. Fare kaç! Aa, çocuk oyunu biliyor. Bunu alamıyoruz. Çocuk oyunu biliyor bu arada. Hayır. Yakalandı. Bunu kurtaracağım. Burayı açamıyoruz. Peki orada kimse kaldı mı? Başka fareler de var bu arada da. Kitty bizi şu an daha yakalayamaz. Çünkü ezik. Kardeş ben yukarıya gidiyorum. Bunu alabiliyor mu? Buradakini almışlar. Envanterimiz de var bu arada.
Ben üst kata gideyim ya. Daha oyunu bilmiyoruz. Şimdi üst kata bir gideceğim. Aa, süre var. Alamıyoruz mu? Ha, alamıyoruz. Adamlar yapar inşallah. Aa! Böyle bir şey bulmamız lazım. Hiç tuzağa düşen de yok. Kaç! Kitty gelme! Kapıyı kapatacağım. Burada bir şey bulabilir miyim? Arkadaşlar yorumlar, oyunu bilen varsa yorumlarda belirtsin. Bir dakika abi, çok saçma bir şey. Bunu alabiliyor musun? Yok. Burası fare geçidi. Buradan düşmeyin. İlk map'imiz bu arada. Daha üst katı var mı? Çıkalım. Ama alabiliyoruz mu ya? Alamadım bunu. Bir şey yapalım. Bu ne? Neyse biz kurtulamayalım. Şimdi iyi oyun yapmışlar bu arada. Bunu galiba alabiliyorum. Ya abi nasıl alınıyor? Alınmıyor. Sepet bunlar ne için koymuş ki? Hiçbir şey alamıyorum şu an. Buraya tutalım, aşağı inelim. Şu ne?
Aha tamam. Bunlardan birisini ha, tamam. Aldım. Peki bunu nereye koyacağız? Bir dakika, aldım şu an, bu arada bir şey buldum. Ha, buraya mı? Orasını kapatıyormuş. Şu hapishanenin kilidine bir bakalım. Ama alamıyordu. Orada bir şey daha var. Aa. Ne oldu bu? Bir şey açıldı. Gizemleri çözüyoruz. Bir dakika, şu an şu odaya gittim. Zindan kilidini açıyor olabilir. Yok, bu bunu açmıyor. Peki nereye açıyor bu ya? Ay 0 dakika mı? Yapma. Arkadaşlar yapamadık. 0 10 9 18. Bir şey daha buldum bu arada. Son 7 6 ve yapamadık. Yapamadık. Bay bay. Tekrar play. Bir şey seçtim. Burada farklı şeyler var. Ne oldu? Ne oldu? Tekrardan oynattı.
Kardeşim çık ya. Çık. Ne basacağız abi? Ay, kitty'ye girdi. Play. Evet, durdu. Hangi map seçelim arkadaşlar? Bence bunu. Ya da şu. Bunu seçelim. Kitty olalım. Anlatıyor biliyoruz. Evet. Kitty olamadık ama olsun. Bu arada Aa! Ne yaptı ya? Adam pro çıktı. Aynı bir seçelim. Arkadaşlar, map. Skip biliyorum ben burayı. Bunu nereye koyacağız? Buranın mı? Aa! Neyse arkadaşlar ya, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.